Merhaba canlarım, bir falda daha sizinle beraberim. Kanalına abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi S M S'ler Face'ten mail ile gönderin. Çok memnun olacağım. Hepinize yetişemiyorum.
Yorumlar.
Ee, yorumlardan göndermeyin diyorum yorumlarınızı. Ve ne istediğinizi de belirtin. Daha güvenli, daha güzel, daha iyi bir falla size ulaşabileyim diyorum. Ve e, falıma başlıyorum. Evet Şelaleciğim. Sen e, maddi açıdan çok şanslı bir dönemin var. Maddi açıdan çok güzel bir hayat görünüyor. Yalnız sevgide hayal kırıklığı, umutsuzluk ve bir kararsızlık, bir dengesizlik görünüyor. <clears throat> Sen bir şeylere karar veremiyorsun. İçinde ne istediğine karar veremiyorsun. Ee, ve o yüzden de gerçekten de kıskançlıkla ilgili bir şeylere problem yapmışsın. Bu senin için çok büyük bir sorun haline gelmiş ve senin kararlarını etkiliyor. Bazı şeylerde umutsuzsun ve nasıl yürüyeceğini bilmiyorsun. Ne olacağını da düşünemiyorsun. Ama senin kapında çok güzel bir aşk var diyorum. Ee, ve dört ay, dört gün, dört hafta içerisinde bu aşka kavuşacaksın. Çok mutlu günler senin ee, ve güzel günler yaşayacaksın. Zamanın yaklaşıyor diyorum. Ve lütfen içine dön. Nerede ne istediğine karar ver. Çünkü içini çok karartmışsın, kapılarını çok kapamışsın. Öyle görüyorum ben seni. Ee, ve e, dediğim gibi maddi açıdan çok güzel bir fırsatın var. Çok güzel günler geliyor. Tekliflerin haberin olacak. Ee, ve biri sana çok destek edi- edecek. Çok üzülüyor. Senin için buğday tenli olgun bir erkek var senin arkanda ve seni düşünüyor. Ee, ve e, onu seninle konuşmaya çalışacak diyorum ve teklif ondan, haber ondan gelebilir diyorum sana maddi açıdan. Gerçekten de şans kartı ve bir e, aşkla ilgili güzel bir şans kapına geliyor. Çok büyük bir aşka, çok güzel bir sevgiye, birlikteliğe sahip olacaksın. Şans açısından da şanslı günlere girmiş bulunuyorsun. Şansın her daim açık olsun diyorum. Burada gördüğün gibi kupaların sekizlisi var ve bir gidiş var, bir bitiş var. Gitmiş, terk etmiş ve geri dönmeyi de düşünmüyor. Arkasına bile bakmamış giderken. Ee, ve burada da değnek şövalyesi çıkmış sana ee, ve bu gidişten pişmanlık duyup geri geleceği gözüküyor ve koşarak gelecek sana ve beraber olmak için belki de evlilik teklifiyle gelecek. Gerçekten de e, gördüğün gibi burada kupalar var, kutlamalar yapıyorsun, çiçekler var ve sana çok güzel bir dönüş olacak. Hayallerinin gerçek olacağını görüyorum ve hayal ettiğin gibi güzel bir aşkı yaşayacaksın ve kupaların yedilisi şansın senden yana olduğunu söylüyor. Teklifi değerlendirmen gerektiğini söylüyor.
Birinci kartını alıyorum buradan ben ve bakıyorum ne diyor burada. Bırakmak, baş melek Azrail diyor. Bir dönemin ya da durumun sonu, ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı diyor. Hayatına devam etmek zorundasın. Seni hayal kırıklığına uğratanı unutup yeni gelen şeylere bakmak durumundasın diyor. Ve affedici olmalısın diyor. Motive edici, idealist, hırslı, karizmatik bir insan geliyor senin karşına. Odaklan, odaklan, odaklan. Vizyonla hareket et ve bir lider ol e, ve yaratıcı birinden tavsiye al diyor. Gerçekten olgun birisi var dediğim gibi. Sana yaratıcı fikirler verecek. Maddi açıdan çok yükseliş görünüyor ama aynı zamanda motive edici, idealist, hırslı, karizmatik ve ateş grubundan biri geliyor diyorum. Ve e, mutluluk dolu günler seni bekliyor diyorum. Aslan burcu, Yay burcu ve Koç burcu diye biliyorum ateş grubunu. Böyle muhteşem bir gruplardan birinden teklif alabilirsin diyorum ve mutluluk gözüküyor. Mutlu günlerin olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Öpüyorum canlarım. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Hoşça kalın, evde kalın.